Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde kosinüs teoreminin nasıl elde edileceğini anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, kosinüs teoremini elde ederken Pisagor teoremini, bir açının kosinüsünü ve farkın karesini bilgilerini e, kullanacağız. Bu bilgileri işleyeceğiz ve ortaya kosinüs teoremini elde edeceğiz. Arkadaşlar kosinüs teoremini elde etmeden önce hatırlamamız gereken bazı bilgiler var. Bu bilgileri bir hatırlayalım. Pisagor teoremi. Pisagor teoremi neydi? Arkadaşlar Pisagor teoremini hepiniz çok iyi bildiğiniz gibi bir dik üçgende hipotenüsün karesi dik kenarların karesinin toplamına eşitti. Bir açının kosinüsü, arkadaşlar eğer seyretmediyseniz dik üçgende trigonometrik oranlar adlı videomu izlemenizi tavsiye ederim. Ee, bir açının kosinüsü neydi arkadaşlar? Bir dik üçgende açının komşusu olan kenarın hipotenüse olan oranına kosinüs diyorduk. Arkadaşlar farkın karesi, farkın karesini de bir hatırlayalım. İki tane sayının farkının karesini şöyle buluyorduk. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Arkadaşlar bu bilgileri bir hatırlamış olduk. Bu bilgileri hatırladıktan sonra bir de kosinüs teoreminin ne olduğunu bir yazalım. Arkadaşlar kosinüs teoremimiz şöyle. Bir tane üçgenimiz var. Bu üçgende bir açımız var. Bu açıyı oluşturan kenarlar B ve C kenarı. Bir de açının karşısındaki kenar A kenarı. Şimdi biz şöyle bir bağlantı yazabiliriz bu açılar arasında. A'nın karesi eşittir B'nin karesi artı C'nin karesi eksi iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs alfa. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey A açının karşısındaki kenar.
Arkadaşlar buradaki B ve C de B ve C açıyı oluşturan kenar. Oluşturan kenarlar. Evet. Buradaki alfa da nedir arkadaşlar? Açı. Arkadaşlar bir de şöyle bir konuda uyarmak istiyorum. Bir soruda bir soruda açı ve uzunluk verilmişse verilmiş ise kosinüs teoremi aklımıza gelsin. Evet arkadaşlar. Şimdi şu formülü elde edelim. Arkadaşlar üçgenimiz alfa açısını oluşturan kenarlar B ve C kenarları ve alfa açısının karşısındaki kenar A kenarı. Arkadaşlar ilk olarak şunu yapıyoruz. Alfa açısının haricindeki bir köşeyi, yani alfa açısının olduğu köşeden harici olan başka bir köşeden köşeyi, mesela şu köşeden başlayalım. C kenarına bir dik inelim. Arkadaşlar C kenarına ait yükseklik H. Buradan buraya bir dik indik. Ve iki tane bir dik üçgen elde ettik. Şimdi arkadaşlar şuraya geçici olarak X diyelim. Şu uzunluğa geçici olarak X diyelim. Arkadaşlar X açısını nasıl buluruz? Bakın şu üçgende işlem yapıyoruz şu anda. Şu anda şu üçgende işlem yapıyoruz. Dik üçgende. Kosinüs alfa.
Arkadaşlar kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüstü. Alfanın komşusu ne? X. Hipotenüs ne? Yani doksan derecenin karşısı B. Arkadaşlar buradan x'i ne buluruz? X eşittir B çarpı kosinüs alfa. Bakın x'i B çarpı kosinüs alfa bulduk. Yani ben şu x'in yerine ne yazabilirim? Bu x'i buradan siliyorum. Şu uzunluk arkadaşlar B çarpı kosinüs alfadır. Arkadaşlar burası B çarpı kosinüs alfa ise şuraya ne kalır? Şuraya ne kalır? C eksi B çarpı kosinüs alfa kalır. Yani şu C kenarından şurayı ne yaptık arkadaşlar? Çıkardık. Şimdi şu üçgenimizde işlemlere aynen devam ediyoruz arkadaşlar. Burada Pisagor teoreminden nedir? H'ın karesi artı B çarpı kosinüs alfanın karesi eşittir hipotenüsün karesine, yani B'nin karesine. Arkadaşlar burada H'ın karesini yalnız bırakalım. Ne olur? Bunu eşitliğin öbür tarafına atarsak B'nin karesi eksi B çarpı kosinüs alfanın karesi olur. Yine buradan H'ın karesini buluruz. B'nin karesi eksi, bakın bunu böyle dağıtabilirim. B'nin karesi çarpı kosinüs kare alfa olur. Arkadaşlar burada H'ın karesini bulmuş olduk. Neden H'ın karesini yalnız bıraktık? Çünkü H hem bu dik üçgene ait bir kenar hem de şu dik üçgene ait bir kenar.
Şimdi arkadaşlar şu işlem şu dik üçgene ait bir, bir işlemdi. Bunu şöyle izole edelim. Arkadaşlar şimdi de şu dik üçgene ait işlemi yapıyorum. Şu kırmızıyla taradığım üçgene ait işlemi yapıyorum. H'ı şöyle yazalım. Daha iyi olur. Arkadaşlar yine bu dik üçgende Pisagor teoreminden, bu kırmızıyla taradığım üçgende Pisagor teoreminden nedir? H'ın karesi artı C eksi B çarpı kosinüs alfanın karesi, C eksi B çarpı kosinüs alfanın karesi, yani bunun karesiyle bunun karesi nedir arkadaşlar? Şurası doksan derecedir. Dolayısıyla bu dik üçgende eşittir A'nın karesine. Hipotenüs A. Arkadaşlar buradan H'ın karesini gene yalnız bırakalım. Neden? H çünkü hem bu üçgene ait olan bir kenar hem bu üçgene ait olan bir kenar. H'ın karesi eşittir A'nın karesi eksi C eksi B çarpı kosinüs alfanın karesi. Bunu devam edelim. A'nın karesi eksi, parantez açıyorum. Bakın bunu bunun karesini alıyorum arkadaşlar. Bu nedir? Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı B çarpı kosinüs alfa artı ikincinin karesi. Yani hem bunun hem bunun karesini alıyoruz arkadaşlar. B'nin karesi çarpı kosinüs kare alfa.
Buradan yine devam ediyoruz. H'ın karesi eşittir A'nın karesi. Eksiği dağıtıyorum arkadaşlar içeriye doğru. Şuraya parantezi tabi unutmayalım. Eksiği dağıtıyorum. Eksi C'nin karesi. Eksi ile art, eksi, eksi ile eksiği çarptık. Artı iki çarpı C çarpı B çarpı kosinüs alfa. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi B'nin karesi çarpı kosinüs kare alfa. Arkadaşlar burada da ne yapmış olduk? H'ın karesini bulmuş olduk. Arkadaşlar şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunu da şöyle izole edelim. Bakın bu da h'ın karesi, bu da h'ın karesi. Yani bunlar nedir arkadaşlar birbirine? Eşittir. Şimdi bu iki tanesini birbirine eşitleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra devam ediyoruz. Karışmaması için şurayı ayıralım. Şu şekilde ayıralım. Şurayı şu şekilde ayıralım. Karışmasın çünkü. Arkadaşlar tabi burada nedir? H kare ortak bir kenardı. E tabi h kare eşittir h kareye. Şu yeşille taradığımız üçgende h kareyi ne bulmuştuk arkadaşlar? B'nin karesi eksi B'nin karesi çarpı kosinüs kare alfa bulmuştuk. Peki arkadaşlar şu kırmızıyla taradığımız yerde h'ın karesini ne bulmuştuk? Hatta şurayı kırmızıyla yazalım daha iyi olur.
Arkadaşlar burada da burada da A'nın karesi eksi C'nin karesi artı iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs alfa eksi B kare çarpı kosinüs kare alfa. B kare çarpı kosinüs kare alfa. Arkadaşlar şimdi eşitliğin her iki tarafında şu ifade var. Bu ifadeye bir dikkat edin. Eşitliğin bu tarafında da var, bu tarafında da var. Arkadaşlar bunu atabiliriz. Eşitlik bozulmaz. Şimdi ne bulduk arkadaşlar? B'nin karesi eşittir A'nın karesi eksi C'nin karesi artı iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs alfa bulduk. Eşitleri koyalım. B'nin karesi burada dursun. A'nın karesi de burada dursun arkadaşlar. C kare ve iki B C çarpı kosinüs alfayı da eşitliğin öbür tarafına attığımız için ne oluyor? Ee, işaretleri değişiyor. C kare eşitliğin öbür tarafına atalım. Artı C kare oldu. Bunu da eşitliğin öbür tarafına atalım. Eksi iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs alfa oldu. Arkadaşlar kosinüs teoremini elde etmiş olduk. Formülün son şeklini yazalım. Formülün son şekli de ne oldu? A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs alfa. Bakın kosinüs teoremini elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi kosinüs teoreminin en genel şeklini tekrar bir yazmış olalım.
Arkadaşlar diğer kenarlar için de yazalım. Diğer kenarlar için de kosinüs teoremini yapalım. Örneğin B'nin karesi neye eşittir? B'nin karesi eşittir. B, beta'nın karşısındaki kenar. A'nın karesi artı C'nin karesi eksi iki çarpı A çarpı C çarpı kosinüs nedir bu sefer? Beta. C için yazalım. C'nin karesi eşittir. A'nın karesi artı B'nin karesi eksi iki çarpı A çarpı B çarpı kosinüs C'nin karşısındaki açı ne? Alfa. Pardon, teta. Pardon arkadaşlar, bazen yanlış telaffuzlarımız oluyor. Yani arkadaşlar burada neye dikkat edeceğiz? Burada dikkat etmemiz gereken şey açının karşısındaki kenar ile açının karşısındaki kenara dikkat edeceğiz. Bir de açıyı oluşturan kenarlara dikkat etmemiz lazım. Evet arkadaşlar, yani kosinüs teoremini yazarken açının karşısındaki kenar ile açıyı oluşturan kenarlara dikkat edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi matematik ve geometri bilgileri birbirleriyle bağlantılı. Yani biz bir takım bilgileri birbirine katarak ve bunları işleyerek başka bir bilgi, başka bir formül elde edebiliyoruz. Arkadaşlar beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınız benim için çok önemli. Yorumlar kısmına çözemediğiniz soru türlerini ve anlayamadığınız konuları belirtirseniz siz değerli öğrencilere daha fazla faydalı olurum. Arkadaşlar hepinize gerek derslerinizde gerekse sınavlarınızda başarılar dilerim.